Ne yönüm sendin, ne de adresim. Sanma ki gelip de ben seni seçtim. İnan bana ben, benden bile habersizdim. Bilmeden oldu.
Sevdim seni, aştım haddimi, gönül suçuydu.
Bir baktım dilimde adın yazılı. Gözlerimde her gece resmin kazılı.
Sakın kızma bana, bilmeden oldu.
Danıştım gönlüme dünden razıydı. İnan bana bilmeden oldu. Düştüm, düştüm dizimde hasret yarası. Baktım aynaya gece karası. Bende değilmiş meğer aşkın sırası. Özür dilerim özür, bilmeden oldu. Varıp erişemedim dudak tahtına. Ben nasıl yazayım aşkı bahtına? Bir avuç dua bıraktım gönül kapına. Aşksın sen affet, bilmeden oldu.
Bilmeden oldu.
Al, al götür beni, gecelere hapset. Cezama razıyım, senden gelsin müebbet. Aşk dediğin biraz nasip, biraz da kısmet. Sakın vurma yüzüme, bilmeden oldu. Bahara davetti senin gözlerin. Hercai menekşe meğer dillerin. Yarına kalsın, yarına kalsın benim özlemim. Sevdim seni, sevdim seni affet. Bilmeden oldu, bilmeden oldu, bilmeden oldu.